Cep telefonuyla TikTok'a bakarken gördüğünüz nesil değil yetişen nesil. Hep onlara bakıyoruz ama inanmayın, sizin TikTok'ta gördüğünüz nesil değil gelecek neslimiz. Biz devamlı bunları görüyoruz. Ben geçen hutbede de böyle küçücük söylemiştim. Çok güzel bir nesil yetişiyor. Hocam burada mı? Profesör hocam burada mı ya? Bizim cami cemaatimiz beş vakit. Genç yetiştiriyor, genç. Ne yapıyor biliyor musun gençler? Yetiştiriyor. Uçak yazılımı yapıyorlar. Füze yazılımı yapıyorlar. Genç genç daha bir sakalı yok. Üniversiteli bunlar. Her gün görmüyorsunuz mu internette ya? Yüzlerce hafızımız icazet alıyor ya. Sokaklarda yürüyor camiye doğru kursundan. Gururla seyrediyoruz. Tabi başkaları fenalık geçiriyor seyrederken. Biz gururla seyrediyoruz. Yüzlerce her gün. iki yüz bin tane hafızımız kayıtlı, fazlası var. İşte yeni nesil o. Bu bayrağı İslam'la kuvvetlendirip dünyaya hakim kılacak gelecek nesil o. TikTok'ta affedersin ötesini beresini açan ahlaksızlar değil bizim gelecek neslimiz. Bizim neslimiz o cübbesiyle sarığıyla bütün nefsini ayaklar altına almış. İki senesini, üç senesini bir Kur'an kursuna hapsetmiş. Ve sonunda şu Kur'an'ın tamamını ezbere bilmiş. Böyle ayetin yarısını söylüyor, sana sayfayı okuyor. İşte bizim neslimiz o. İşte o bizim neslimiz uçak yazılımını yazanlar, silah yapanlar, devleti ve milleti için çalışan pırıl pırıl bir gençlik güldür güldür geliyor böyle, gümbür gümbür. Öyle TikTok'takilere aldanmayın. Tabii siz o yeni nesli TikTok'ta görmüyorsunuz. Benim bahsettiğim aslan gibi yetişen nesli. Çünkü adamların telefonla konuşacak vakti yok ki kendini çekip pazarlasın. Nerede görüyorsunuz onu? İşte bilim fuarlarında görüyorsunuz o gençliği. Kur'an kurslarında, medreselerde. Binlerce medrese talebesi var ya bizde. Binlerce. Türkiye'nin her yerinde. Bir gidip görün Fatih'i. Bir gidip görün Siirt Tillo'yu. Bir Mardin Kabala'ya bir gidin. Bir Diyarbakır'a gidin. Bir Şırnak'a gidin. Ne Kur'an kursları, ne medreseler, ne eğitim merkezleri var. Nesiller oradan geliyor. Efendim biz hep yanlışı görüp hayal kırıklığı, hüsran. Hayır canım. Her yerde eksik çıkar, her yerde gedik çıkar. Ama bize devamlı sokakta fuhuş yapanları pompalıyorlar. İsyan edenleri pompalıyorlar. Aslında aslan gibi bir nesilde geliyor. Hiç merak etmeyin. Allah her dönemde dinini yüceltecek fidanlar eker. Bunu unutmayın. Her dönemde dinini yüceltecek fidanları eker.
Bir gün falancayı görürsünüz. Bu işin bayraktarlığını yapan, sancağını taşıyan bir gün birini ama illaki bu yol boş kalmaz. Çünkü bu dava, bu İslam davası, ümmet davası, devlet davası, bayrak davası, cami davası, Kur'an kursu davası, medrese davası Allah'ın davası, sizin bizim değil. Bizimle yürümüyor bu iş. Allah yürütüyor. Dönem dönem birilerini de bu işte kullandırıyor. Kullanıyor. Elhamdülillah. Ama şunu söyleyeyim. <clears throat> Elinizde cep telefonuyla TikTok'a bakarken gördüğünüz nesil değil yetişen nesil. Hep onlara bakıyoruz. Ama inanmayın, sizin TikTok'ta gördüğünüz nesil değil gelecek neslimiz. Biz devamlı bunları görüyoruz. Ben geçen hutbede de böyle küçücük söylemiştim. Çok güzel bir nesil yetişiyor. Hocam burada mı? Profesör hocam burada mı ya? Bizim cami cemaatimiz beş vakit. Genç yetiştiriyor, genç. Ne yapıyor biliyor musun gençler? Yetiştiriyor. Uçak yazılımı yapıyorlar. Füze yazılımı yapıyorlar. Genç genç daha bir sakalı yok. Üniversiteli bunlar. Her gün görmüyorsunuz mu internette ya? Yüzlerce hafızımız icazet alıyor ya. Sokaklarda yürüyor camiye doğru kursundan. Gururla seyrediyoruz. Tabi başkaları fenalık geçiriyor seyrederken. Biz gururla seyrediyoruz. Yüzlerce her gün. iki yüz bin tane hafızımız kayıtlı, fazlası var. İşte yeni nesil o. Bu bayrağı İslam'la kuvvetlendirip dünyaya hakim kılacak gelecek nesil o. TikTok'ta affedersin ötesini beresini açan ahlaksızlar değil bizim gelecek neslimiz. Bizim neslimiz o cübbesiyle sarığıyla bütün nefsini ayaklar altına almış. İki senesini, üç senesini bir Kur'an kursuna hapsetmiş. Ve sonunda şu Kur'an'ın tamamını ezbere bilmiş. Böyle ayetin yarısını söylüyor, sana sayfayı okuyor. İşte bizim neslimiz o. İşte o bizim neslimiz uçak yazılımını yazanlar, silah yapanlar, devleti ve milleti için çalışan pırıl pırıl bir gençlik güldür güldür geliyor böyle, gümbür gümbür. Öyle TikTok'takilere aldanmayın. Tabii siz o yeni nesli TikTok'ta görmüyorsunuz. Benim bahsettiğim aslan gibi yetişen nesli. Çünkü adamların telefonla konuşacak vakti yok ki kendini çekip pazarlasın. Nerede görüyorsunuz onu? İşte bilim fuarlarında görüyorsunuz o gençliği. Kur'an kurslarında, medreselerde. Binlerce medrese talebesi var ya bizde. Binlerce. Türkiye'nin her yerinde. Bir gidip görün Fatih'i. Bir gidip görün Siirt Tillo'yu. Bir Mardin Kabala'ya bir gidin.
Bir Diyarbakır'a gidin, bir Şırnak'a gidin. Ne Kur'an kursları, ne medreseler, ne eğitim merkezleri var. Nesiller oradan geliyor. Efendim biz hep yanlışı görüp hayal kırıklığı, hüsran. Hayır canım. Her yerde eksik çıkar, her yerde gedik çıkar. Ama bize devamlı sokakta fuhuş yapanları pompalıyorlar. İsyan edenleri pompalıyorlar. Aslında aslan gibi bir nesilde geliyor. Hiç merak etmeyin. Allah her dönemde dinini yüceltecek fidanlar eker. Bunu unutmayın. Her dönemde dinini yüceltecek fidanları eker. Bir gün falancayı görürsünüz. Bu işin bayraktarlığını yapan, sancağını taşıyan bir gün birini, ama illaki bu yol boş kalmaz. Çünkü bu dava, bu İslam davası, ümmet davası, devlet davası, bayrak davası, cami davası, Kur'an kursu davası, medrese davası Allah'ın davası, sizin bizim değil. Bizimle yürümüyor bu iş. Allah yürütüyor. Dönem dönem birilerini de bu işte kullandırıyor, kullanıyor. Elhamdülillah.